Aziz kardeşlerim, sevgili dostlar, Said Nur ve Talebeleri Saff-ı Evvel Kutup Yıldızları video serimizin ikincisinde sizlerle birlikteyiz. Kıymetli kardeşlerim, daha önce çokça ifade etmiştik. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri ortaya koymuş olduğu eğitim modeliyle ümmetin yeniden dirilişine Asr-ı Saadet'teki Darül Erkam modelini Ashab-ı Suffa tarzını reçete olarak yazmıştı. O hayatı boyunca İslam karşıtı iç ve dış güçlere karşı hiç boyun eğmemiş, zaaf göstermemiş ve hiçbir zaman ümitsizliğe kapılmamıştır. Kur'an'ın kıyamete kadar bütün insanlığın ihtiyaçlarını karşılayacak bir kitap olduğuna inanmıştır. Yılmadan, usanmadan, küsmeden ama izzetinden taviz vermeden yalnızca hak ve hakikati dile getirmeye devam etmiştir. İşte değerli dostlar, Bediüzzaman Hazretleri en başından itibaren talebe yetiştirmeye büyük önem vermiştir. Hayatı boyunca hep imanlı ve nitelikli insanlar yetiştirmiştir ki, onun talebelerini hali hayatlarında gördüğümüzde bir asr-ı saadet Müslümanı gibi yaşadıklarına müşahede ederiz. Değerli kardeşlerim, bu kapsamda eski Said dönemi talebelerini, yani Medresetü Zehra'nın ilk öğrencilerini saymak mümkündür. İlk talebeler genellikle Medresetü Zehra'nın ilk mektebi mesabesindeki Van'da Horhor Medresesi'nde ve Nurşin Camii'nde Bediüzzaman'dan dersler almışlardır. Van'daki bu ilk talebelerin bir kısmını burada sıralamak istiyorum. Bunların başında Bediüzzaman'la birlikte Ruslara karşı Pasinler, Van ve Bitlis cephelerinde çarpışan, harp esnasında İşaretül İcaz tefsirinin katipliğini yapmış olan ve Ruslarla çarpışırken bin dokuz yüz on altı yılında Gevaş cephesinde şehit olan Molla Habib, gene Bediüzzaman'ın küçük kardeşi ve Horhor Medresesi talebelerinden Mesnevi Nuriye ve İşaretül İcaz isimli eserlerini Arapçadan Türkçe'ye tercüme eden, bin dokuz yüz altmış yedi yılında Konya'da vefat eden Bediüzzaman'ın kardeşi Abdülmecid Nursi Abdülmecid Ünlükul.
Bu konuda Abdülmecid Nursi konusunda inşallah önümüzde takip eden günlerde yeni bir videoyla karşınızda olacağım. Gene Bediüzzaman'ın yeğeni, büyük kardeşi Molla Abdullah'ın oğlu, esaret öncesi ve sonrası en sadık talebelerinden Abdurrahman. Gene ilk talebelerinden ifade edecek olursak Bediüzzaman'ın yeğeni, büyük kız kardeşi Dürriye'nin oğlu, Bediüzzaman'la birlikte Başet Dağı'nda ve Bitlis Harbi'nde birlikte bulunmuş, Bitlis müdafasında şehit olmuş Ubeyd. Horhor Medresesi talebelerinden, Van'ın eski müftülerinden olan Alim Şeyh Masum Arvasi Efendi'nin oğlu Abdülbaki Arvasi. Ali Aras, Ali Çavuş, Molla Münevver, Molla Ahmedi Cano, Molla Yasin Saatçıoğlu, Nuh Polatoğlu, Nezir Dönmez, Abdullah Sağcı, Birinci Meclis Van milletvekillerinden olan Tevfik Demiroğlu, Bediüzzaman'ın eski tarihçi hayatını yazmış olan Müküslü Hamza gene ilk talebeleri arasında yerlerini almışlardır. Polis eski müdürlerinden Bediüzzaman Hazretlerinin Van'daki eski talebelerinden Molla Hamit Ekinci'nin ağabeyi Abdullah Ekinci. Devam eden edecek olan videolarımızda gene Molla Hamit Ekinci'nin de e, talebeliğiyle alakalı, üstad olan yakınlığıyla alakalı yeni bir video inşallah paylaşacağım. bin dokuz yüz otuz beş yılında Bediüzzaman'la alakalı olarak Eskişehir'de tutuksuz olarak yargılanan Van Belediye Başkanlığı ve müftülüğü yapmış olan İsmail Pehlivanoğlu ve babası Abdülmecit Pehlivanoğlu. Molla Abdullah Dibo, Kopanisli Molla Yusuf, Van'da yirmi beş yıl vaizlik yapmış olan Şeyh Reşit Güleşer, Bediüzzaman Hazretleri'nin amcası Hacı'nın oğlu, Bediüzzaman Nurşin Camii'nde kaldığı yıllarda kendisine hizmet eden Molla Davud. Bir başka talebesi Abdülvehhab, gene Bediüzzaman Hazretleri'nin Horhor'daki talebelerinden daha sonra İstanbul'a yerleşmiş, avukat olmuş, Bediüzzaman'ı Gençlik Rehberi Mahkemesi'nde müdafaa eden avukatlardan Mihri Helav, Abdülmenaf, Molla Said, Şeyh Celal Efendi, diye uzayıp giden onlarca, yüzlerce talebe yetiştirmiştir Bediüzzaman Hazretleri bu ilk dönem birinci Said döneminde ifade edebiliriz. Değerli kardeşlerim, bütün bu kıymetli insanlar talebeliklerinin yanı sıra Birinci Dünya Savaşı sırasında Ruslara karşı Bediüzzaman Hazretleri'nin gönüllü alay komutanı olarak katıldığı savaşlarda yanında gönüllü olarak yer almışlar ve bizzat harbe iştirak etmiş, kimileri şehit olmuştur. Değerli kardeşlerim, Bediüzzaman Said Nur ve talebeleri konulu başlamış olduğumuz bu videolarımızı inşallah kırk portreyi anlatarak devam ettireceğiz. Bu videoların daha çok insanımıza ulaşması için sizlerin manevi desteklerini bekliyorum. Kanalıma abone olmanızı, videolarda beğen tuşuna basarak, beğeniyorsanız beğen tuşuna basarak daha çok insana ulaşması adına manevi desteklerinizi bekliyorum. Yeni Said Nur ve Talebeleri videosunda buluşmak ümidiyle hepinizi Allah'a emanet ediyorum.